Merhaba miskin kedi. Miau. Merhaba cik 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 cik. Serçeler. Ve Şubat tatilindeki Asya, sana da merhaba. Yılın en kısa ayı Şubat ayındayız. Son soğuklar ve fırtınalar gelmek üzere. Uuu, aman sobalara dikkat. Gece yatarken e, sobaya kömür eklemeyelim olur mu? Çünkü kömür dumanı içeride kalabilir ve bizi ö, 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 zehirleyebilir. Bu arada kapkara kömür yanınca neye dönüşüyor? E kapkara bir dumana dönüşüyor tabii ki. Bu duman da çok kötü kokuyor ve bizi zehirleyebiliyor, hasta ediyor. Başka neler havayı kirletiyor? Sayalım. Çöplükten çıkan gazlar, sonra araba egzozları, sonra bir de termik santraller. Burada yeni bir kelime var, termik santral. Bilenler parmak kaldırsın ve bana çık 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 yazsın olur mu? Cevabı daha sonra açıklayacağım. Sizi çok seviyorum iklim çocukları.